Sevgili büyüklerimiz, bugün sizler için geldik. Sizlere özel geldik efendim. Ben Ferdi Keman ve orkestram adına Sevgililer Gününüz şimdiden kutlu olsun diyoruz efendim, 14 Şubat. Evet efendim, büyüklerimize geldik efendim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Beraber söylüyoruz. Gonca'ya benzer dudağın, açılan tek gülüsün sen bu bağ, bu bağ. Kurur kalplere sevda ortak, kalplere sevda ortak. Kim bilir hangi günüdür. Kim bilir bakışında söyle, kim bilir hangi gönüldür. Batarken ufukta eşim bırakıp gitmişti beni sen sevgi oldu hala dönmedin geri. Ne olur, ne olur, bak batıyor yine.
Akşam güneşi, güneşi, aşkımı dillerde, gözümün yollarda, kimsesiz bıraktım şu gurbet ellerde. Eller diyoruz, haydi hoppa. Ellerin olsun diyelim seni. Her şeyim boş yere mi verdim? Efendim, ben pardon. Saçımın akına bakma sultanım, 18 yaşıma girmiş gibiyim, girmiş gibiyim.
Çok iyi buldum. Teşekkür ediyorum ve coştum. Ben de söyledim onlarla birlikte.
Eğlendiniz yani.
<laughs> Eğlendim, çok şükür eğlendim. Vallahi şimdi 14 Şubat'la olsa da gençlere önce saygı, sonra sevgi. Saygının olmadığı yerde hiçbir şey olmaz biliyorsunuz. Büyüğü küçüğü bilmeli, anneye babaya saygılı olmalı.
Yani önce saygıdan geçiyor değil mi?
Saygıdan geçiyor her şey. Saygı olmayan yerde hiçbir şey olmaz. Yani saygı evet, bir de insanlarımızda şimdi gençlerimizde doyumsuzluk var. Yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor yani.
Azla yetinmeyi bilmeleri.
Bilmiyorlar, onu bilmiyorlar. Onun için işler boşanmaya gidiyor. Kredi kartları patlıyor. Ne oluyor? Huzursuzluk başlıyor. Az da yetinmeleri lazım.
Siz hep azla yetinerek
Evet, ben Rizeliyim, Karadenizli. Buraya da Kocaeli'den geldim. Az da yetindik. 3 tane evlat büyüttük. Yani yetinemeseydik onları büyütemezdik. Bak şimdi hepsi başarılı. Allah'a şükür. Ve ben de burada mutluyum.
Çok güzel. Ağızlarına sağlık. Güzel olmuş.
eğlendiniz.
Eğlendik. Sizlere de sağ olun, var olun.
İlçe amca, siz tabii gördünüz, geçirdiniz.
Efendim. Buyurun.
14 Şubat Sevgililer Günü'nde buradan gençlere, evli insanlara bir mesajınız olacak mı? Birbirlerine nasıl davranmaları gerekiyor? Bir mesaj vermek ister misiniz gençlere?
Birbirlerini saysınlar, sevsinler. Benim söyleyeceğim bu kadar. Saygı ve sevgi her şeyden evvel.
Öncelikle ben buradan 14 Şubat Sevgililer Günü bütün Türkiye'de bulunan bütün vatandaşlarımızın, burada büyüklerimizin hepsini kutluyorum. Düzce'mizde sosyal anlamda, müzikle ilgili sosyal anlamda elimizden geldiği kadar katkıları sağlamaya çalışıyoruz. Bu tür etkinliklere hemen hemen yaşım şu anda 41, 14-15 yaşından beri ben geliyorum. Evet, 14 Şubat Sevgililer Günü özellikle biliyorsunuz burada bulunmamızın ana sebeplerinden birisi büyüklerimize moral amaçlı olsun geldik. Bütün büyüklerimizin Sevgililer Günü kutlu olsun diyoruz. Kendilerine sağlık, sıhhat diliyoruz.
Sevgililer Günü yoğunluğumuz bugünden başladı bizim hareketimiz. Bu yoğunluğumuzun içinde ilk önce aklımıza gelen huzur evlerinde olan büyüklerimiz, yaşlı teyzelerimiz, büyüklerimiz. Onların da bu vesileyle Sevgililer Günü'nü kutlayıp onların dualarını almak istedik. Bugün bu vesileyle buraya gelmiş bulunduk. Güzel çiçeklerimizi takdim ettik kendilerine. Onları mutlu etmekle biz de mutlu olmuş saydık kendimizi.